Hakem Garaj'dan merhabalar. Hyundai Accent Blue aracımız. Uzaktan çalıştırma ve anahtarsız giriş, aynı zamanda start stop butonu montajı yaptık. Sistemi tanıtıyorum. Şu an aracımız kilitli. Uzaktan çalıştıracağım. Şuradaki kumandamızdaki ortadaki ok tuşuna basılı tuttuğumuzda araç komut aldı ve dörtlüleri yaktı. Çalıştırdım. Eğer ki yanına yaklaşıp frene dokunulmadığı sürece 15 dakika boyunca çalışır. Çalışma esnasında da sinyalleri bu şekilde 10 saniyede bir yakar. Kışın güzel bir özellik. Şimdi yanına yaklaşıyorum. Aynalarımızdan anlaşılır. Bakın açtı. Katlanır ayna montajı da yaptık. Onu da tanıtımını birazdan yapacağız. Şu şekilde frene dokunmazsam eğer 15 dakika boyunca araç çalışır. Dokunursam süreyi iptal eder. Dokunmazsam 15 dakika sonra kontağı kapatır. Evet, şu an süreyi iptal etti. Bu şekilde şu an uzaktan da stop edebiliriz ama frene bastığımız için süreyi iptal etti. Şöyle montajını şuraya yaptık. Düğmeyi buraya koyduk. Orijinal kontağını da iptal etmedik. Orijinalliği bozmamak için. Şöyle frene dokunduğumda, düğmeye bastığımda da kapanır. Çalıştırmada bir kez bastığımızda teyip aksesuar modu açılır. İkinci bastığımızda kontak gelir. Eğer ki frene dokunursam ve butona basarsam araç çalışır. Frene dokunmazsam kontağı kapatır. Şimdi tekrardan sıralamayı yapayım. Kontağı açtım. Frene şimdi dokunuyorum. Bir kere düğmeye bastım. Araç çalıştı. Çalışma esnasında buna basarsak stop etmez. Ancak frene dokunup buna basarsak stop eder. Hızlı bir çalıştırma yapmak isterseniz de önce frene dokunuyoruz. Dokunduğumuz anda zaten mavi ışık yanıyor. Buna da bir kere dokunursak aracımız çalışır. Bu şekilde Emrah Bey'e hayırlı uğurlu olsun. Yaptırmak isteyenler yerimiz Karabük. Bazı durumlarda Bolu, Düzce ve Sakarya yerlerine bu tarz işlemleri yapmaya gidiyoruz. Tekrardan araç sahibine hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Şöyle şunu da çekeyim de. Anahtarsız giriş de var demiştik. Aracın şu an yakınındayız. Uzaklaşıyorum. Hiç şeye basmayacağım, kumandaya. Aynaların katladığından kilitlendiğinde anlamış olacağız. Yani anahtar cebinizdeyken bakın şu an kilitledi. Anahtar cebinizde, hiç çıkarmadan araca binip çalıştırıp istediğiniz yere gidebilirsiniz. Şu anda yaklaşalım tekrardan. Evet, tekrardan hayırlı uğurlu olsun.